Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'den merhaba. Değerli bir isimle birlikteyiz. Tunç Şatıroğlu ile birlikteyiz. Finansal stratejist, analist Tunç Şatıroğlu demek yetiyor aslında. Nasılsınız?
<chuckles> Gayet iyiyim. Herkese selamlar buradan.
Evet, herkese selamlar. Şimdi %42,5'u gördük. Yılın son faiz toplantısında Haziran'da gelmişti göreve Sayın Gaye Erkan ve başkanın gelmesiyle birlikte 8,5'tan 42,5'a çıkan bir faizi görüyoruz.
Hı hı.
Ama merkez metnine de baktığımızda diyor ki bir dakika daha devam ediyor. Doğru mu okumuşuz? O zaman ne olacak? 42,5 son zirve değil, Ocak'ta mı görülecek? Bundan sonra ne olur? Bununla başlayalım. Mesajları siz nasıl okudunuz? Metinden ne çıktı karşımıza?
Yani bu 42,5 son olmayacak. 250 daha herhalde olacak. 45'te de bu iş bitecek gibi görünüyor şu anda. Zaten Ocak ayında biteceğini biz İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran'ın açıklamalarından anlamıştık. Zaten böyle bir plan varmış anladığım kadarıyla ve bu kadarına da belki izin verilmiş. O yüzden de 45 yeter deniyor. O 45'e de işte 42,5 artı 250 şeklinde yapacaklar. Öyle görünüyor.
Ocak'ta gelir bu da dediniz. Şimdi biraz önce o spotu getirdim aslında sormazdan önce.
Hı hı.
Bugün 21 Aralık. Yani kimine göre en karanlık gece, kimine göre en uzun gece, kimine göre de aslında bahara yaklaştığımız o an, hatta yaza yaklaştığımız o ana.
Hı.
Ben bunu ekonomiyle çırpıyorum ve o anlamda soruyorum. Bizim açımızdan, piyasalar açısından, ekonomi açısından bu 21 Aralık bu karar neyi ne kadar değiştirebilir? Bu uygulamalar neyi ne kadar değiştirebilir? Hani biz o karanlık tünelden çıkıyor muyuz 21 Aralık'la birlikte yoksa?
Şöyle şimdi bir kere yani çıkmıyoruz, onu söyleyeyim. Yani öyle bir şey yok. Çünkü dolar kuruna baktığımız zaman bir yönetilen kur vardı. Bir hafize rampası dediğim benim bir rampa şeklinde gidiyor. Fakat o biraz daha böyle yataylaştı. Yataylaştığı <clears throat> zaman da doların artması yavaşlıyor. Bunun da enflasyon üzerinde aşağı yönde bir etkisi oluyor dolar. Çünkü hızlı artarsa enflasyon da hızlı artmış oluyor. Yani burada sene sonu enflasyonunu olduğundan ya da olabileceğinden daha düşük tutmak amacıyla bir girişim olduğunu ben düşünüyorum. Ve bu girişim olması da normal. Yani mesela marketlere falan bu ay zam yapmayın falan dediğin zaman işte sene sonunda enflasyon bu kadar çıktı. Biz de buna göre bu maaş, bu ücret artışını yapıyoruz. Asgari ücrette şu kadar arttırıyoruz. Bak enflasyon bu kadar oldu. Üstüne de bu kadar da kendimizden veriyoruz. Böyle bir cömertliğimizi konuşturuyoruz falan. Ve ondan sonra da geçip gidiyoruz. Bir daha da yapılmayacak mantığı var. Şimdi bir kere zaten ne diyor Sayın Mehmet Şimşek? Bugüne kadar ücretliyi, emekliyi enflasyona karşısında hiç ezdirmedik.
Bundan sonra da ezdirmeyeceğiz diyor. İşte zaten o enflasyon düşük çıktı, bu kadar çıktı, üstüne de bilmem neyi verdim. Dolayısıyla ezilmediniz diyecek. Bak bugüne kadar ezdirmedim, şimdi de ezdirmiyorum diyecek. Ha, şimdi enflasyonda ivme yavaşlıyormuş, bilmem neymiş, 45 olursa yetermiş falan gibi böyle hikayeler anlatılıyor ya. İşte bu ertelenen şeyler, zamlar ve dolar kurunun baskılanması bu Ocak'ta gelip vuracak insanları. Artı zaten ücretliler Aralık ayından Ocak ayına geçtiğinde bir gelirlerinde artış olur. Yani ister istemez yani bu bir şey, yani daha zengin hisseder, daha zengin, eline daha fazla para geçer. Çünkü vergi dilimi olayından ötürü zaten maaşı azalmıştır. Brüt maaş alıyorsa vergi dilimi nedeniyle maaş azalmıştır. Tekrar o vergi dilimi sıfırlanmıştır yeniden Ocak ayında. Hem de zamlı bir maaş almıştır. Yani elinde parası olur. Bunu da bilirler piyasadakiler. Zaten adamın parası var. Şubat ayında adam bu parayla daha iyi bir harcama yapabilir deyip Ocak'ta zamları bir kere bir geçirirler. Yani dolayısıyla bize yüklü bir zam bekliyor. Bir defa ücretlere zam yapılacağı için de alım gücünde ciddi bir erozyon olmasını ben bekliyorum. Bu 42,5-45 yapıldığı zaman kendileri en iyi ihtimal işte 37 falan gibi bir enflasyon bekliyorlar. Onun da tutmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla fakirleşme burada devam edecek. Yani henüz biz o dibi görmüş değiliz.
Öyle mi?
Öyle bir dipten dönüş yok. Zaten şöyle bakmak gerekmiyor mu? İçinde gazı alınmış bir enflasyon var. Kaç aydır düşüyor bu enflasyon? Kaç aydır düşüyor? Sıfır değil mi? Hiçbir ay düştüğünü gördünüz mü?
Evet.
Yani en son ay düşmedi. Arka arkaya mesela 2, hatta yani bu bir Federal Reserve olsaydı 3 ay bir kere bir düştüğünü görmek gerekirdi. Bir de hangi sebeple düşüyor? Yani Nebati zamanında da düşmüştü. Doları acayip baskılamışlardı. Bir sürü dolar satarak böyle bu işi götürmüşlerdi.
Evet.
Şimdi gene biraz öyle bir işler var ama gene de düşmüyor. O zaman daha bir sonraki 21 Aralık'a bakacağız diyorum şu aşamada.
Bir sonraki 21 Aralık'a kadar diyorsunuz. Aynen devam. Şimdi aslında Hafize Gaye Erkan'ın o çok konuşulan, çok tartışılan Ahmet Hakan röportajında söylediği bir şey var aslında. Diyor ki enflasyonda bu yıl sonunun tuttuğunu görünce insanlar %36'ya da inanacaklar diyor. Hani O önemli bir anlamda bir Aralık enflasyonu, 12 ayın enflasyonu sınav olarak mı çıkıyor karşımıza? Hafize Gaye Erkan'la faiz %8,5'tan 42,5'a geldiğinde ne kadar değişti dediğimizde hani enflasyona mı bakarım ben diyorsunuz?
Şimdi bir kere hangi tahmine göre? Ya zaten sene sonuna 2 ay kala yapılmış bir tahmin var. Yani bu tuttu tutmadı ya mı bakacağız? Yoksa geçen sene bu zamanlarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2023'te herkes hesabını %20'li enflasyona göre yapsın tahminine göre mi yapacağız? Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerine itibar etmişimdir her zaman. Yani ben bu yüzden Yeni Akit gazetesine de haber oldum. Ben o zaman diyordum ki Şahap Kavcıoğlu kafa karıştırıyor. Sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinleyin. O ne derse o olacak. Başkalarını ben dinlemem. Çünkü bir kararnameye bakar. Bir gecede bir şey yazılır, görevden affedilir. Ondan sonra bir bakmışsın ertesi gün elinde böyle çiçekler. Böyle çiçekler getirilir. O böyle çiçeği alır, çiçekçiye güzel bir para verilir. Yerine kim geldiyse ona çiçek verilir. O da alır çiçeği oturur. Böyle bizde bu iş.
Bir devir teslim töreni daha gerçekleşir diyorsunuz.
Hemen olur yani. Ben o yüzden ona bakarım. 20'li dedi. Şu anda 62. Tutan bir şey yok. Benim için budur. Kendisinin de hesabı zaten son 2 ayda revize edilerek olmuş bir şey. O yüzden o bir değeri yok öyle bir şeyin. Onu bir kenara bırakıyoruz yani. Şahap Kavcıoğlu'nun da yanlış hatırlamıyorsam gene 20'li bir şeysi vardı. Mayıs ayında üstelik söylenmişti. O da vardı. Şimdi yani öyle bir hava estiriliyor ki sanki Sayın Cumhurbaşkanı seçimleri kaybetmiş. Başka birisi gelmiş. O Nebatiler, o Şahap Kavcıoğlu falan hepsi gitmişler. O para politikası kurulunun içerisindeki işte Emrah Şener bilmem ne birileri vardı böyle. Onlar falan yok artık ekonomi yönetiminde. Yepyeni bir şey gelmiş. Ve dolayısıyla geçmişteki şeyler onları bağlamıyor gibi böyle bir değil mi? İnsanın aklıyla alay etmek gibi bir şey yani.
Peki. Şimdi ne kadar değişti dediğimizde en büyük başlıklardan biri de TL mevduat faizleri. Şimdi 42,5'u görünce ve merkezde daha dur, daha dur, daha bitmedi deyince siz de Ocak'ta 45 diyorsunuz. O zaman mevduat faizleri ne olacak? Bu konuda da zaten merkez diyor ki adımlarda atacağız önceliklendirmek adına TL mevduatı. O zaman mesela bir iki soruyu da birleştirerek KKM'den çıkıp TL mevduata geçilir mi, geçilmez mi?
Birkaç aylığına burada yani seçime kadar belki geçilebilir ama geri gelebilir misiniz? Yani o zaman da gidip dolar almanız gerekiyor. Dolayısıyla KKM'ye gelen insan geçebilir tabii ki, bir kısmı halen de geçiyorlar yani. Ama dediğim gibi yani bu bir şey değil. Yani çok cazip bir mevduat faizi yok şu anda. Onu söyleyeyim.
Kaç olur mevduat faizleri yani? Yani çünkü doğrudan yansımıyor bankaların kendi hesapları içerisinde. Hani faiz artışı.
Evet, yani işte o biraz bankaların kredi iştahıyla da ilgili bir şey. Çok kredi veriyorlarsa o zaman piyasadan para toplamak durumunda kalıyorlar. TL toplamak durumunda kalıyorlar. O zaman daha yüksek faiz veriyorlar ama fazla bir kredi de satılmıyorsa o zaman ben TL kredi mevduata ihtiyacım yok diyor. Mevduata da bir şey yapmıyor yani. Faiz artışı yapmıyor. Bir de zaten enflasyon muhasebesi yapamayacaklar. Onlara enflasyon uğramıyormuş. Başka yerlere uğruyormuş. Çünkü vergi kaybı oluyor. Onu da bir şekilde zaten banka tabii ki yani öz sermayesinden karşılayacak değil ya. Yani bunu masraflardan da mevduat faizini düşük, ticari kredi faizlerini yüksek tutarak falan aralardan onlardan karşılamaya çalışacak yani. O yüzden kafadan böyle mevduat faizi artacak diye de bir şey yok. Yani 2,5 arttıysa mevduat faizi de 2,5 artacak gibi bir şey yok yani.
45 ila 47 veriliyordu aslında 40'a göre. Şimdi bir 50'ler görülür mü, görülmez mi? Biraz görülür mü 50'ler bu hamleyle?
Görülür. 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 Görülür, 50'ler görülür. Enflasyon 62, gaza alınmış enflasyon 62, faiz 50. Efendim gelecek enflasyona bakmak lazım. 62 düşecek deniyor. Ben bir ay düştüğünü görmüyorum ki. Yani hiç değilse diyorum bak iki ay düştüğünü görsek, çünkü bir ay düşüyor bir ay çıkabiliyor. 2 ay arka arkaya düştüğünü görsek ya acaba bu olabiliyor mu falan diyelim ama 2 ay ben düştüğünü görmüyorum ki.
Hı hı.
Bu enflasyon düşmüyor ki, artıyor yani. Artıyorsa o zaman gelecekteki enflasyon da 37 olacak da 40 olacak da falan, bunlar geçerliliği yok yani.
Evet, reel kazanç mı değil mi hesabı buradan yapın diyorsunuz bir anlamda.
Evet.
Şimdi Hafize Gaye Erkan'ın Sayın Başkan'ın bir sözü daha var. Diyor ki bu faizle %5'in dövize gitmesi matematiksel olarak saçma diyor. Şimdi dövize geçiş o zaman biraz önce söylediğiniz önemliydi çünkü hani birkaç ay TL mevduata geçilebilir ama sonra dönebilir misiniz dediniz. Yani dövize geçiş bu süreçte hızlanır mı hızlanmaz mı? Bir önceki yayında da yine şunu hatırlıyorum, dolar hala ucuz dediniz.
Hani orada sonra bana da kızmayın dediniz.
Evet.
Hani geçersiniz sonra dolar çıkar diye bir uyarıda da bulundunuz. Onu bazen bazı yorumlara da baktım. İzleyicilerin bazısı anlamamış da. Yani ucuz nasıl yani? Şimdi hani çıkacak mı düşecek mi şeklinde. Şu an hala doları ucuz görüyor musunuz? Bu
Görüyorum 32 liranın altındaki her kur ucuz benim için.
yani çıkabilir o seviyeye.
Yani bu potansiyeli bu. Önümüzdeki aylarda belki diyeceğiz ki hani para arzındaki artışa bakacağız. Belki 33 liranın altındayken de ucuz diyeceğiz. Bu böyle. Yani ama işte dolar belki yerinde saymış olacak. Yani şu anda mesela 30 hedefleniyordu. İşte siz de belki gidip alacak olsanız 30'dan aşağı alamayacaksınız belki bunu. Ama 32'nin altında ucuz diyorsak arada ne var? 2 lira var. Belki bu ama işte 31 liradan alıyor olacaksınız ama o 33,5, 34 falan gibi bir şey potansiyelidir diyeceğiz. O zaman da daha ucuzlamış olacak. Bu şekilde yani.
Bunun için vade ne öngörüyorsunuz? Yani,
Vade öngörmek diye bir şey söz konusu değil. Yani sonuçta ne zaman yönetilen, yönlendirilen kur. Yani bu sonuçta ne zaman tamam biz artık bu kuru serbest bırakalım derlerse o zaman.
evet.
Ya ben bunu insanlarda anlamıyorum bak. Bu Şahap Kavcıoğlu geldi vesaire, bu Ağustos muydu neydi? Ben o zaman dedim ki sana bak buradan alın. Tam 8,5'tan alın. Biraz düştü. Gene alın dedim. 8.34'e kadar, 8.27'ye kadar düştü. Gene alın dedim. Bize 8.5'tan aldırdı, 8.30 oldu dediler. Bak gene alın dedim. Tekrar 8.5 oldu, gene alın dedim. Ondan sonra işte gram altın da alın çünkü dolar çıkacak falan dedik. Sonra 12-13 liraya mı ne çıktı dolar? Hala alalım mı diye sormak. Be kardeşim 8,5'tayken aklın neredeydi? O zaman param yoktu diyor. Hep de paraları sonradan gelir. Bak, aklın neredeydi diyoruz. Ondan sonra dedi ki valla alırsan risk alırsın. Sonra bir kararname, bir 20 Aralık olayı, hop gram altında da zarar ettik, dolarda da zarar ettik dedi bu sefer insanlar. Peki 8,5'tan alan adam işte zarar etmedi. 12,5'tan da bozsan zaten iyi bir kar elde ettin sen. İşte o yüzden böyle ben şimdi dolardan TL'ye geçeyim, 3 ay sonra işte dolara geçeyim falan, bu tip işleri biliyorsanız yapın. Bilmiyorsanız kur korumanızda oturduğunuz yerde oturun. Ha bugün elinde TL varsa bugün git dolar al demem zaten. Yani git kendin dolar bazında para kazandıracak bir işler yap. Ama yani bunu insanların anlaması gerekiyor. Bak bir şey ucuzdur, şimdi alınır dediğimiz zaman almayıp bekleyip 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 bir sürü şey çıktıktan sonra şimdi alayım mı diyor. Bak bugün bana kaç tane mail gelmiş. Bak kaç tane insan diyor ki ben bugün Amerikan borsasına gireyim. Ya Dow Jones rekor kırdı demişiz.
Yani bütün yaz boyunca işte tamam şimdi burada yükselişe geçecek, bekleyin bekleyin dedik. Ondan sonra bitti o olay. Tamam artık şimdi alınabilir dedik. Ve yükseliş de başladı, rekor da kırdı. Şimdi bugün alayım mı diyor insanlar. Bugün alayım mı diyor. Şimdi bir tane böyle mail geldi. İşte efendim yok bunu alın dediniz ama bu aşırı bilmem alım bölgesine de geldi de şimdi ben buradan satayım mı yoksa buradan bir daha alayım mı falan. Yani bu insanlarda hep en dipten alıp en tepeden satma şeysi var, ihtiyacı var böyle. Öyle de bir dünya yok. Yani o yüzden böyle şimdi TL'den dolardan TL'ye geçsin, sonra TL'den bir daha dolara geçsin, aradan para kazanmaya çalışsın, bunu da gelsin bizi izleyerek şey yapsın.
Evet.
Ben de diyorum ki bırak, boş işlerle uğraşma yani.
Peki. Buna dair bir sorum olacak ama önce şunu sormadan edemeyeceğim. Sizin videonuzu da izleyince ben de sıkı bir takipçinizim. Oradan şöyle bir soru çıkardım kendime. Borsada uzun vade yatırım zamanı değil mi? Yani faiz değil mi?
Değil.
Yani buradan da şunu anlayabilir belki izleyici.
Değil.
O zaman al sat mı yapalım? O zaman hangi hisseler?
Evet, borsanın daha da düşmesini bekliyorum. Ancak yabancı spekülatörlerin seçime doğru geleceğini ve borsayı yükselteceğini, fakat bunun da birkaç ay süreceğini, ondan sonra da parayı satıp parayı ceplerine koyup gideceğini düşünüyorum. Yani ben alayım, bir sene tutayım, 2 sene tutayım derseniz o yabancı spekülatör gelir, borsayı çıkartır, sonra da satar, parayı cebine koyup gider. Siz burada yüksek faizde ortamda, yabancı da artık gitmiş, daha gelmiyor şeyde tutmaya devam edersiniz. Tabii ki böyle bir ortamda al sat yapmak gerekiyor. Şu an satma zamanı.
Satma zamanı. Peki o zaman
Hatta geç bile yani uzun zamandır söylüyoruz yani yükselişler satış fırsatı olarak piyasa tarafından değerlendiriliyor.
söylüyorsun.
Siz de değerlendirin, siz de buradan satın vesaire gibi. Ben zarardaysam nasıl satacağım diye. Satma, otur o zaman, daha da zararda otur. Bak mesela bugün bu 7600'ün altında kapanış olursa daha da bu satışlar artabilir buradan. Kritik yerler buralar artık. Yani buralarda zor bir şey yapmak. Ha, alınır mı diye diyene de o zaman da, tamam düşsün, bir görelim düştüğünü, daha düşük seviyelerde.
Evet. Bu düşsün seviyesi nedir sizin için?
Yükselişe başladığı en az 2 günde yükseldiği, hatta 3 günde yükseldiği seviyedir. Yani öyle bir şimdiden şuraya kadar düşecek diye bir şey söyleyemem ben.
Yüksek faiz ortamında hangi hisseler cazip olur? O zaman öyle de bir soru sorayım. Çünkü hep raporlara baktığımızda bankalar deniliyor. Hatta izleyici de bana sormuş.
Evet öyle.
O zaman Melda Hanım faiz yüksekken, yüksek faiz verirken nasıl bankalar kâr etsin diye sormuş. Ben de size sormuş olayım.
Şimdi bankalar şöyle, çünkü biz buradaki hikaye yabancı yatırımcı gelecek, yabancı spekülatörler gelecek Türkiye'ye diyoruz, değil mi? Onlar da büyük şirketleri, holdingleri ve bankaları tercih ederler.
Evet.
Ve burada da hakkında düzenli olarak araştırma raporu yazılan analistlerin takip ettiklerini tercih ederler. Yani banka diyorsak hakkında bir rapor çıkmayan bir bankaya tabii ki fazla bir şey olmasını beklememek lazım. Ama işte Akbank'tır, Yapı Kredi'dir, İş Bankası'dır, Garanti'dir falan bunlar hakkında rapor yazılır. İşte Koç Holding, Sabancı Holding bunlar hakkında güzel raporlar yazılır. Ve bu tip şirketlere de yabancı yatırım yapar. Zaten mesela ben hep anlatıyorum insanlara, diyorum ki bakın gıda sektöründe en beğendiğimiz hisse Coca-Cola. Uzun zamandır Coca-Cola. Ya mesela Coca-Cola iyidir. İşte Migros, Şok Market, perakendeler iyidir. Akbank iyidir. Sabancı Holding, Koç Holding, bu bankalar, şeyler, büyük holdingler bunlar iyidir. Biraz düşerse Türk Hava Yolu caziptir bu tip şeyler. Yani ama yan kağıtlar dediğimiz şeylerdeyseniz o zaman zaten yani tamamen spekülatif hareketler, diyecek bir şey yok yani o yabancı yan kağıtlara gelmez yani.
Bu söylediğiniz hisseler gelmez. Bu söylediğiniz hisseler, yani bist30 hisseleri içinde hani uzun vadeli yatırım yapılmaz kanaatiniz geçerli mi yoksa?
Borsa İstanbul'da şu anda uzun vadeli yatırım yapılmaz. Şu anda yapılmaz. Çünkü bu yabancı yatırımcı gittikten sonra biz bunun daha da düşmesini bekliyoruz. O yüzden al dediğimiz zaman alacak ve bizi takip ediyorlarsa sat dediğimiz zaman da satacak, pazarlık etmeyecek. Mesela ben bu Mehmet Şimşek'in gelip bu işlerin başına geçmesini beklemiyordum. Fazla bir yükseliş olmaz herhalde. O yüzden dolar alın diyordum. Ne oldu? Dolar da çıktı, borsa da çıktı ama sonra Mehmet Şimşek geldi ve bir işler de yapmaya başladı. O zaman da Haziran ayında dedim ki insanlara, tamam şimdi bayramdan sonra biz buradan yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Orada biraz düşmeye başlamıştı. Alın dedik. Şimdi o zaman dinleyen bir adam dolarını alacaktı.
Ondan sonra bekleyecekti. Sonra o doları bozacaktı. Dediğimiz zaman da bayramdan önce borsaya da girecekti. Ondan sonra da bayağı da bir şeyler kazanacaktı Eylül'e kadar falan. Ağustos'a, Eylül'e kadar. Ondan sonra da bitti dedik. Bu kadar. Ama böyle inat edilirse sürekli olarak ben borsada kalacağım. O zaman yapacak bir şey yok yani. Çünkü insanlarda şu var. Ya yatırımcılar, yani yatırımcı olmayı öğrenemiyor birçok insan. Borsacı oluyor. Diyor ki ben borsacıyım. Ben parayı borsadan kazanacağım arkadaş. Yani Amerikan borsasına bakmıyor, altına bakmıyor, gümüşe bakmıyor, Bitcoin'e bakmıyor, Amerikan tahvillerine bakmıyor. Yani bunların hiçbirine bakmıyor. O sadece Borsa İstanbul'dan para kazanacak. Ve o yüzden de hep pozitif konuşulsun, hep çıkacak densin istiyor. Biz o şekilde yapamıyoruz. O yüzden defalarca söylüyorum. Borsa İstanbul alıp da böyle 5 sene falan tutulacak bir yer değildir. Temettü emekliliği için para yatırılacak yer değildir. Bilanço beklentisi var diye bir şeylerin alınıp satılacağı bir yer değildir. Borsa İstanbul ucuzlar, 150 dolar gibi bir yerlerde olur. Oralardan alırsınız, güzel hisseler alırsınız. Tekrar 300 dolar gibi bir yerlere gelir, iyi bir paralar kazanırsınız. Hakikaten kazanırsınız. Ondan sonra satar, parayı cebine koyarsın. Bu endeks 500'e gidecek diye beklemezsin. Çünkü bu 500'e gittiği zamanlarda ne yapılıyordu? Ali Babacan vardı bir kere, şu anda yok. Yani ve şimdi abuk subuk işler yapılmıyordu. Böyle bir sürü yalpalanıyor şu anda. Türkiye'nin kredi notu yatırım yapılabilir olacak beklentisi vardı. Oldu da o beklenti de oldu. 2013'te bitti. O 2013'ten beri 10 senedir orada borsadaki zarar dolar bazında çok büyük zaten şu anda. Yani %50'ye varan zarar var. 10 senedir yani.
Evet.
Ve o yüzden öyle bir şey yok.
Değil mi?
Yani uzun vade bu şimdi alsın hangi sektörler ön çıkıyor? Yok öyle bir şey.
Çok teşekkürler. Ailenizle, sevdiklerinizle şahane bir yıl olsun. Bütün izleyicilerimizin sağlıkla, varlıkla, bereketle, şansla geçireceği bir yıl olsun. Şimdiden iyi yıllar dileklerime başladım efendim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Tamam. Bu saate kadar da izleyen herkesin yeni yılını kutluyorum.
İzlemişlerdir Tunç Şatıroğlu olunca. <chuckles> Çok teşekkürler.
<chuckles>
İyi haberlere.
İyi günler.
Sevgiler.